Hastalık bize ya da taşıyıcıysak başkalarına ya da ailemize bulaşmasın diye zorunlu ihtiyaçlar dışında evden çıkmamaya özen gösterdiğimiz sosyal izolasyon günlerinden herkese merhaba. Son zamanlarda yaşadığımız olaylar hepimizi kaygılandırdı ve evde olduğumuz sürece bolca sıkılıyoruz. Bu süreçte bizi bolca yemek yemeye teşvik ediyor. Peki bu harcayamadığımızdan daha fazla aldığımız kaloriler ne yapıyor? Kilo artışına sebebiyet veriyor. Peki bu durumda neler yapmalıyız? Nasıl beslenmeliyiz? 1. Hareket etmeye özen gösteriyoruz. Elimizdeki imkanlarla evde sporumuzu yapıyoruz, pilatesimizi yapıyoruz, yogamızı, meditasyonumuzu yapıyoruz ya da bölgesel çalışıyoruz. YouTube'dan sevdiğimiz şarkıları açıp dilediğimizce dans ediyoruz. Evi dip bucak temizliyoruz. Bunları da yapamıyorsak evde odalarda dolaşıyor olalım. 2. Uyku düzenimizi koruyoruz. Evde olduğumuz sürece erken kalkma durumu doğal olarak ortadan kalkıyor ama bu durum metabolizmamızı ve öğün saatlerimizi etkiliyor. Hormonlar güneşiyle dengeli olduğundan akşam saatleri metabolizmamız yavaşlıyor ve istediğimiz kadar enerji harcayamıyoruz. Bu yüzden normal işe, okula, staja gider gibi erken kalkıp erken yatmayı tercih etmeliyiz. 3. Sağlıklı besleniyoruz. Evde olduğumuz sürece can sıkıntısından dolapları yoklar olduk. Dolapların kapağını açıp acaba ne yesem diye bakınıyoruz. Bu durumda tabii süreci zorlaştıran kötü bir etken. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Bu durumu nasıl yönetebiliriz? 1. Porsiyonlarımızı küçültüyoruz. Yeteri kadar harcayamadığımız kaloriler kilo artışına sebep olacağından harcayabileceğimiz kadar kalori tüketmemizde tabii ki fayda var. Bunları da küçük tabak kullanarak, yani porsiyonlarımızı küçülterek sağlayabiliriz. 2. Öğün saatlerimizi planlıyoruz. Kendimizi ne çok aç bırakıyoruz ne de sürekli bir şey yiyor oluyoruz. 3-4 saat arayla beslenmeye özen gösteriyoruz. 3. Dizi film izlerken, bilgisayar ya da telefonla oynarken bir şey yememeye özen gösteriyoruz. 4. Günde en az 2-2,5 litre su içmeye özen gösterip bunu gün içerisine yayıyoruz. 5. Bol sebze ve meyve tüketiyoruz. Ara öğünlerimizi atlamıyoruz. Ara öğün olarak da bir bardak süt, bir bardak ayran ya da yoğurtla bir orta boy meyveyi kombinleyebilirsiniz. Ya da bir orta boy meyve ile 10 adet badem, fındık ya da 2 tam cevizi birlikte tüketebilirsiniz. Kendinize alternatifler yaratabilirsiniz. 6. Kendi yaptığınız yemekleri yiyor olun. Dışarıdan bir şey söylememeye gayret gösterin ve paketli gıda tüketmeyin. Yardımıma, desteğime ihtiyacınız olursa bana Insta hesabımdan ya da mail adresimden ulaşabilirsiniz. Postun altına örnek bir liste bırakıyorum. Onu uygulayabilir. Daha fazlası için bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, evde kalın.